Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz. Yılmaz abi sen de hoş geldin. Almanyalardan. <laughs> Bıraktın gittin bizi.
Gelmedim, gittim.
İşte kanala hoş geldin.
<laughs> Hay eyvallah.
Ama bizi bıraktın gittin.
Biraz uzaktan oluyor ama en azından işte böyle oyuncuları tanıtarak izleyenlerine e, bilgi vermek istedik. Dolayısıyla taze taze kaçırmayalım bunu diye.
Evet, o yüzden.
Almanya'da olansa böyle bir seninle bağlantı yapmaya çalışıyoruz şu anda.
Mertens'ten bahsedeceğiz. Galatasaray'ın yeni transferi.
bir altmış dokuz boyunda santrfor, enteresan. Yani Galatasaray yerden oynamak zorunda. Yani bu çabuk oyuncu aralara koşu atıyor demek ki. Ön direğe koşabiliyor. Driblingde adam geçebiliyor. Golcü bir oyuncu demek, vuruş tekniği çok iyi. Çabuk karar verebiliyor. Duvar yapabiliyor, top saklayabiliyor. Anlamı çıkar buradan. E, tabii ki herkesin bildiği bir oyuncu. Yeni baştan bunu anlatmak. E, çünkü otuz beş yaşına geldi artık kariyerinin sonunda. Galatasaray takımı elinde santrfor yok değil. Ama böyle çabuk bir santrfora ihtiyacı var demek ki bu yapıldı. E, dün ben mesela Gomis doksanıncı dakikada oyuna girdi. Girer girmez bir gol attı. Müthiş bir vuruş tekniğiyle yaptı onu. Kaçtığı yer, boşalttığı alan. Dolayısıyla bir takviye daha gelmiş oldu. Farklı bir oyuncu modeli bu. Ama tabii kendini kanıtlamış. E, ve milli takım, Belçika milli takımı bugün dünyada sıralamaya bakarsan Belçika bir birinci oluyor, bir ikinci oluyor, bir üçüncü oluyor ama hep yukarılarda. O takımı temsil eden birisi. Doğru bir transfer. Bakalım videolarına ve daha ikna edici olur.
Başlayalım mı? Çok güzel yorumladın. Üstüne de bakalım olacak mı? Başlatıyorum ben.
Hadi başla.
Hadi. Bir, iki, üç.
Başladık. Evet, işte Mertens'i gördük. Ve e,
Yılmaz abi biri bana şey demiş yorumlarda. Yorumları okuyoruz ya biz. Abla sen sadece tiplerini yorumla ne olur demiş. Ben arka pas demişim. <laughs>
<laughs> evet, bak nasıl bir öpücükler.
Aa, bunun da bebeği var herhalde. Gördün mü? Emzik yapıp salladı. Öpücükten ziyade.
<laughs> Evet. Evet. İşte. E, çabuk bir oyuncu ya, baksana.
Of ne güzel atladı.
Bu on dört numaralı oyuncu değil mi Mertens? Yanlış görmüyorum değil mi?
Evet. Dur bakayım. Evet diyorum ben. Ne desen hemen şöyle. Evet, on dört numarada.
Evet. Yani biliyorsun o e, santraforun yanında on numara gibi oynuyor.
Sonrasında Mertens.
Bir de sol tarafta oynayabilen bir oyuncu. Birkaç hücumda birkaç pozisyonda oynayabiliyor.
Hareketleri gördün mü?
Evet.
Çevik ama aynı anlattığım gibi.
Evet.
Kısa boyun avantajını kullanıyor.
Bakıyoruz. Bak çok önde oynamıyor. Sanırım burada oynadığı pozisyon santrafor değil, on numara. Geriden geldi çünkü.
Evet, o golde.
Bak yine geriden geldi, vurdu. Bir kere ceza sahasının orasından gol atabilen bir oyuncu. Bak birkaç tane şut. Bak yine aynı pozisyonda. Duvar yaptı. Attı golünü.
Çok güzel alıp gitmiyor mu gole?
Bak yine arkadan verdi. Öndeki oyuncu attı. Ön direğe koşu dışarı çıkardı. Yani orada piyot gibi olabiliyor. Dribling yapabiliyor. Dar alanda oyuncu geçme becerisi var. Bak geriden geliyor. Yani Galatasaray tipik bir santrafor almıyor galiba.
Evet evet, Joker gibi kullanabileceği birini getirmiş sanki.
Sanırım bunu santrafor gibi değil, on numara kullanacak gibi geliyor bana. Bak bir serbest atış kullandı. Onu da yapabiliyor demek ki.
Of, çok iyiydi. Çok iyiydi.
Evet. Bak on dört numara dışarı çıkardı. Ve bu genelde ceza sahasının üstünden attığı şu görüntüde üç dört tane gol var.
Evet.
Oradan iyi topa vuruyor. Kontrollü vuruyor. Sert ayak içiyle kesme vuruş yapabiliyor. Aynı bunun gibi. Bakın yine aynı mesafede.
Evet, evet.
Yani diğer takımlara duyurulur. Ceza sahasının üstünde merkez, Mertens'e dikkat edin, şut attı.
Beşik, Beşiktaş'a duyurulur diye. <laughs>
Pasörlüğü iyi. O pası veren arkadaşına o.
Saçlarının röflesi de çok havalıymış. <laughs> Sarı sarı.
Evet. Yani burada bu kasetlerde seyrettiğim kadarıyla hücuma destek veren bir on numara tipi. Oradan hücum oyuncularına dikine oynayabiliyor. Pas dağıtımı yapabiliyor.
Of.
Duvar yapabiliyor. Ceza sahasının üstünden kaleye doğru vuruş tekniği mükemmel. Sağ ayağının içini sert kullanıyor ve gol yapabiliyor.
Yılmaz abi kitap gibi anlattın yemin ediyorum ya.
Yani
Yani takım olsam alırdım senin bu sözlerinin üstüne.
şu anda mesela orada Emre Akbaba oynuyor. Emre Akbaba'ya bir alternatif gibi. Ya da o ona alternatif gibi.
Hı hı.
Ama iyi bir transfer olur. Tabii ki futbolda bir yıl çok önemli. Geçen sene gösterdiği performansı otuz beş yaşıyla bu sene de gösterebilir mi?
Adaptasyon süresi vesairesi.
Yani çünkü bir fiziksel bir olay var ortada.
Tabii canım.
Umarım inşallah o konuda bir sıkıntısı olmaz ki Avrupalılar bunlar. Yani bunların çok çalışkan, iş disiplini olan adamlar.
Daha disiplinliler, daha şeyler değil mi?
Galatasaray takımı şu anda başarıya ihtiyacı var. Dolayısıyla kısa vadede Galatasaray'a çok şeyler verebilir diye
Umarım. İyi olan kazansın.
düşündürüyor. Düşündürüyor bizi. Bak, tabii ki bu videolarda gördüklerimiz, ben mesela ben e, hiçbir zaman bir video görüntüsüyle oyuncu aldırmadım, almadım.
En iyi performansları. Biliyorum, biliyorum canım. Bilmez miyim?
Dolayısıyla canlı bütün oyunu görüp onun nerelere ne yaptığını gözlemek lazım. Ama burada kendi bireysel özellikleri tanıma anlamında güzel bir e, video görüntüsü bu. Galatasaraylılara hayırlı olsun. Diğer takımlara da dua etsinler hayırsız olsun diye. Hayırsız olsun <laughs> diye.
O zaman tekrardan bize yorum yapın. Bizi izleyin. Bizi siz izledikçe mutlu oluyoruz.
Seni, seni de, seni de öpüyorum.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Herkesi öpüyorum.
Çok öpüyorum Yılmaz abi. Herkesi öpüyorum. Sevgiler, hoşça kalın.
Canım benim. Hadi bay bay.
Bay bay.
O böyle yapsana, yapıyordun eskiden.
Tamam.
Abone olun.
Tamam.
Yılmaz abi senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Var tabii. Abone olun. Asabımı bozmayın.
<laughs>
Döverim.
Süper. O zaman bekliyoruz yeni aboneleri. Her gün bakacağız kaç sayı artmış diye.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi öpüyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kal canım. Bay bay.